Ay Bahattin. Ay burası güzel değil mi? Işığı doğru açıdan alabilirim değil mi buradan?
Işıkları küstürdüm be kadın.
Ha bir şey mi dedin sen bana?
Yok yok minik tavşanım, burası geldiğimiz yedinci yer ya. Hani yorulmuştur adamcağız, kızma sen ona minik tavşanım. Oy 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 oy.
Ay Bahattin isterse on yedinci yer olsun. Ben bir kere de evleniyorum. Hadi gel poz ver. Elimi tut. Heh.
Tamam. Şöyle, şöyle biraz.
Poz versene Bahattin ya.
Tamam. Bozmuyor. Ya biraz açık değil mi minik tavşanım? Şunu şöyle biraz.
Ay bırak Bahattin ya.
Al işte straplez manyağı da.
Ben, ben belki üşüme diye şey etmiştim. Minik tavşanım.
Ay şey etme Bahattin. Şey etme. Sen sadece orada dur poz ver yeter. Zaten bir işe yaramıyorsun bari bunu becer ya.
Tamam minik tavşanım, sinirlenme sen. Ben o zaman durayım burada ben. Ne yapayım ben, yanında mı durayım? Ben ne yapayım?
Ay yok Bahattin. Tepemde dur tepemde. Ay vallahi migrenim geliyor Bahattin. Vallahi geliyor bak.
Aa gelmesin migren. Gelmesin. Allah kahretmesin o migreni ya. Bitirdi evliliğimizi ya. Tamam hadi duralım, poz verelim hadi. Hadi. Şöyle bir poz nasıl?
Ya Bahattin bir dur ya bir kıpırdama be.
Şöyle iyi mi?
Üf.
Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Ben seni kucağıma falan mı alsam şöyle şöyle nasıl durur?
He Bahattin he. Kucağına al da biz buradan böylece yuvarlanıp gidelim de muhteşem gelin mahvolsun değil mi? Ha?
Tamam çek kardeşim sen. Hadi poz verelim.
Vallahi geliyor.
Hadi.
Vallahi geliyor. Migrenim geliyor vallahi.
Ablacığım, migrenin tutmayacaksa ben sana bir şey sorabilir miyim? O üstündeki gelinliğin neresi muhteşem?
Ay sen bana abla mı dedin?
Evet abla dedim. Sonra da o üstündeki gelinliğin neresi muhteşem dedim. Takmışsınız straplez, straplez, straplez. Straplez ne duda?
Bahattin derhal bir şeyler yap.
Ne yapayım ben minik tavşanım?
Bu adam bana hem abla dedi hem de muhteşem gelinliğime hakaret etti. Derhal benim gelinliğimden ve benden özür dilesin.
Tamam minik tavşanım, ben yapayım o zaman onu. Beyefendi! Derhal müstakbel eşimden ve onun muhteşem gelinliğinden özür diler mi? Özür dile ya ne olur.
Lan yürü git. Zaten belanı bulmuşsun, bir de benden bulma.
Adam yürü git diyor Cavidan, ne yapayım?
Üstüne üstüne git. Hadi.
Aa, adam ol be! Terbiyesiz herif! Şey, e...
Bahattin. Bak uza fena yaparım seni ha.
O zaman Bahattin yoksa ben fena yaparım ha.
Ya kardeşim sen de şundan bir özür dile ya. Ne olur özür dile ya.
Olmaz Bahattin. Sen şu straplezi tavşanını da al, basın gidin buradan. Hadi canım.
Tamam abi. Hadi gidelim biz burada. Bela çıkıp çıkmazsa
Ay, ay Bahattin bana ne dedi duymadın mı? Ha? Hadi git saldır Bahattin git.
saldırayım. Ya kardeşim sen bayanla... Ne?
Lan kılıbık bas geri çakarım yumruğu ha.
Ya yumruk çakarım diyor Cavidan.
Ay ben de çakarım de. Hadi benim haşin kaplanım hadi.
Oha! Bunun neresi aşın kaplandı?
Ha, öyle mi? Şimdi sen görürsün haşin mi değil mi? Haşinleş Bahattin haşinleş.
Haşinleş mi diyorsun şimdi yani?
Ha.
Tut be. Aşkım bunu da tut. Sen şimdi gördün bak. Sen var ya, sen kimle dans ettiğini çözemedin. Sarı oğlan. Gel bak bekle. Bekle, ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Kan bulaşmasın diye yapıyorum bunu. Gel. Ha? İzle şimdi kocana. Hadi bak hop. Ha, ne oldu ha? Ha, ha, ne oldu? Korktun mu lan? Ha? Ha?
Ana. Haşin kaplan uçtu ya la.
Ay! Kocam gitti, ay daha komşumadan gitti.
A- ablacım dur, ablacım dur, dur ablacım dur, dur ablacım bağırma dur.
İmdat! Ay polis yok mu? Kurtar kocamı, kurtar kurtar, kurtar kurtar. Ay gitti ya, daha komşumadan gitti kocam ya.
Ablacım dur bağırma, bağırma gitmedi kocan su.
Gitti kocam, gitti, gitti. Kurtarın kocamı, kurtar. Git kurtar kocamı ya.
Bağırma ab. Abla ne yapıyorsun?
Neden Bahattin Bey'e saldırdınız? Ne derdiniz vardı bu adamla?
Amirim benim bu adamla bir derdim yok. Ben bu adama refleksi olarak vurdum ya.
Yalancı!
Al işte al, al, aynen böyle cırladı. Ondan sonra ben de tehlikenin nereden geldiğini anlayamadım. Çaktım yumruğu buna.
Sen Haşim Kaplan'ımı denize attın. Seni cani!
Amirim etme bak, yakma bu haşin kuzunun başını. Bu kadına bir ömür geçer mi be?
Aa, Haşim Kaplan'ım görüyor musun bak neler söylüyor. Hemen şuna haddini bildir hemen.
Çok yaşa. Şikayetçi olma konusunda kararlı mısınız Bahattin Bey?
Evet evet kararlıyız.
Gelin Hanım size sormadım, Bahattin Bey'e sordum.
Ay Bahattin Bey de kararlı değil mi Haşim Kaplan'ım?
Al işte al bak herifi konuşturmuyor da.
Ay kapa çeneni be yabani.
Bak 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 bak. Amirim bak gördün mü bana ne dedi? Ben miyim yabani? Lan bunun gibi sünepe kuzu olacağım ama yabani olurum lan daha iyi.
Kesin be! Sen de sus otur. Siz de şikayetçiyseniz şunları imzalayın Bahattin Bey.
Ay evet imzalayalım ya. Akşama düğün var vallahi geç kalacağım. Ne gerekiyorsa yapalım.
Siz değil hanımefendi, Bahattin Bey.
Ay, ay Haşim Kaplan'ım sakın hasta falan olayım deme ha. Bu düğün bugün olacak ya.
Tamam, emrin olur minik tavşan. Olmam söz.
Şimdi baba yiğit sana çok yaşa diyeceğim ama şu kadınla bir ömür geçireceğini düşününce sana beddua mı edeceğim, dua mı edeceğim onu tam kestiremedim.
Ay vallahi delireceğim. Vallahi vallahi ben, ben bir şeyler yapmadan ben vallahi seni geberteceğim.
Ne yapacaksın ablacığım, ne yapacaksın?
Ay seni var ya.
Cikletme fırçasını sık bana da!
Seni kafana
Bak kafama...
Leyloş, ay ben de seni arayacaktım. Müthiş bir kadınla tanıştım. Benim astroloji haritama baktı. Doğum saatime kadar bildi, inanabiliyor musun?
Ay ben de baktırdım birine, toprağın tek hücreli olduğunu bildi. Seninki Çınar'ın karakola düşeceğini de bildi mi Yeşim?
Yo, o kadarını söylemedim. Ne? Ne, ne, ne dedi sen?
Ay Çınar senin derdinden mapus damlarına düştü dedim ayol. Yeşim kız Yeşim.
Ay, nasıl ya? Böyle gerçek mapus damı mı bildiğimiz?
Yürü Leyla, yürü Leyla.
Ay bildiğimiz mapus damı valla. Bilmediğimiz bir gelinle kavga etmiş. Damadı denize atmış Üsküdar'da. Yetiş dedim ayol.
Ay yetiştim ayol. Ay.
Ay, vallahi Dilek abla haklı. Benim yıldızım düşük yıldızım. <laughs> Hep o geri giden Merkür yüzünden bunlar başımıza geliyor bizim ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.